Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Mert. Arkadaşlar bugün Roblox'tayım. Roblox'ta cinayet gizemine devam ediyorum arkadaşlar. Bakalım şimdi ne olacağız? Öbür cinayet gizeminde art arda iki kere e, katil olduk. Ve çok arkadaşlar dediğimin farkındayım. E, eğer böyle arkadaşlar dememi istiyorsanız yorumlara bir yazın. İstemiyorsanız iki yazın arkadaşlar. Ben alana göre ya arkadaşlar diyeceğim ya da arkadaşlar demeyeceğim. Bakalım. Yani dememi istiyorsanız bir, dememi istemiyorsanız yorumlara iki yazın. Evet, normal birisi olduk. Katil. Lan? Bu katil, bu katil. Bu katil, aşağıdaki katil. Elinde onun neyi var? Dondurması mı var? Bir an bıçağı var sanırım. Ne oluyor lan? Şunun içine girelim mi arkadaşlar? Güzel olur ha. Oğlum çok yakın. Kapat. Kapat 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 kapat. Bunu kapatsana artık. Heh. Kapat, tamam. Huh. Kurtulduk. Ben burada istediğim gibi dans ederim. Oh, buraya kimse gelmez ama gelebilirler. Lan oğlum. Katil değil, dur. Katile benzemiyor bu. Kapat kapıyı artık. Tamam. Sakın kapıyı kimse açmasın. Burada kesin beni katil bulamaz, ben size söyleyeyim. Bir açsın bir. Bir dakika dur. Aa, o katil. O katil kesinlikle o katil. Böyle sıkılıyorum lan. Bu da katile benziyor aslında. Kim katil? Bunun içine girebiliyor muyuz lan? Ha, girebiliyor muyuz? Ve kazandı. Evet.
Şimdi bakalım kim katil olacak. Ya yine ama aynısı olmaz. Yine normal bir tane insan olarak geziniyorum. Bundan sonra katil olayım lütfen. Yüzde yedi. Katil olamam ya. Katil. Yaklaşma lan, oraya gitme, o katil. Buradan geldi ses. Lan çok yakın. Yo, bunu öldürmüş. Ha! Oh! Öldüm. Öldüm. Uf. Lan sıkıştım. Kendime reset çekeyim. Sıkıştım ben burada. Katil yenmiş arkadaşlar. Şimdi. Evet, başlıyoruz. Hadi be. Şerif. Tamam. Olur. Katili bulalım şimdi o zaman. Ama şeriflikte işte iyi değilim. Ya abi o muymuş, o muymuş, o muymuş? Hayır ya. O değildir dedim. Of ya. Oh be, tamam. Benim silahımı almış vurmuş. Ben o değildir diye düşündüm. Oymuş. Evet. Yine normal bir tane insan olarak geziniyoruz. Ben burada saklansam. Lan bu katil. Bak buna ka- bak. Bunu lan geliyor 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 geliyor. O katil, o katil.
Kesinlikle o katil. Ben düştüm. Şöyle çıkabiliyor muyum? Çıkıyorum. Bir üst kata daha çıkacağım. Evet. Lan çok yakın, herkes öldürdü. Dur dur dur. Şuradan bakmam lazım. Kim? Kim bu katil? Ne oluyor ya? Sen katilsin değil mi? Bak bu katil. Yok, bu katil değil. Bu katil ya. Bu arkadaşlar, bu kesinlikle. Şöyle. Yukarıya çıktı bak, orada birilerini öldürdü. Şerif neredesin? Burada. Oo, yendik tamam. Buymuş katil. Evet. Abi ya bugün bayağı şanssızım. Bugün şanssızım biraz. Oğlum dur lan. Kim? Kim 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 kim? Şerif neredesin? Şerif. Şerif neredesin? Şerif. Şerif sensin bu. Şerif baş... Ha, tamam. Bu katil. Bak bak bak, dikkat et dikkat et dikkat et. Dikkat et dedim. Ah! Şerif'in silahını almam lazım. Şerif'in silahını almam lazım arkadaşlar. Çekil! Kaç. Aldı mı? Tamam, gel gel gel, ben de gel. Sesim duyuyor da sanki. O öldürdü, tamam. Ya bir kere katil olsaydım ya. Bir kere de katil olsaydım keşke. Ama arkadaşlar burada da videonun sonuna geliyoruz artık. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.